Cümleten selamın aleyküm. Arkadaşlar,
Yavrularım.
kanalıma hoş geldiniz. Evet, Timur abinin yanındayız yine.
Evet arkadaşlar. Siz de hoş geldiniz.
Ar- Arkadaşlar, ee, Özkan abinin yanına gelmiştim gene. Karşıdan az önce Resasi'yi kaçırmıştık. Gökhan abinin Resasi'sini. Onu Timur abimiz ust- ustalıkla <laughs> hemen kendi kuşu gibi kümesine indirdi arkadaşlar. Hiç affetmedi yani. Hem onu almaya geldim hem de şöyle gelmişken dedim Timur abiyle bir video daha çekeyim. Şu anda havaya üç tane şey verdik. Aman aşağı düşmeyelim. Vallahi çok yüksek arkadaşlar. Çıkana kadar nefes nefese kaldım. Timur abi üç tane yavru kovalıyor.
Yeni yeni çevirmeye başladılar bunlar.
Evet arkadaşlar, yeni yeni
Daha haftayı doldurmadılar yani.
yeni yeni taklayı çeviriyorlar. Hayvanlar belli zaten, havada bir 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 dönüyorlar. Yani burada şu alanda gerçekten yavru uçurmak bile çok büyük maharet arkadaşlar. Çünkü kuşun atabileceği çok yer var. Şöyle her yer çatı. Şuradan şuraya gittin mi tamam, yandın. Bir de geri gelmezse ta o çatıya bir daha çık. Abi şu geçenki yavrulara şöyle bir daha bir bakabilir miyiz? Onlar neydi öyle ya?
Evet. Meşhur sorulan yavrularımız, Terminatör yavrularımız.
Evet arkadaşlar ya şunlardaki güzelliğe bir bakın ya. Normalde bakın duman kuşu pek sevmiyorum ama bunlar bir ayrı güzel ya. Lan sizi ben yerim lan. Terminatör yavrular arkadaşlar. Çok güzel değiller mi ya? Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Bence şu ana kadar gördüğüm en iyi çıkmış dumanlı yavru. Kanatları da şeyle böyle şeritli. Hayvanlar çok güzeller ya. Bakın kuşlar grup halindeler. Havada. Yeni yeni daha bir haftadır uçan yavrular. Timur abimiz boş durmuyor burada. Yavru uçuruyor. Yerde de paslılar var. Kırçıllılar. Oyun kuşları. Arap var. Çok güzel. İri. Maşallah maşallah.
Tepeyi bir içeri alayım. Gerisi kalan.
Allah havada çok güzel bir bütünlük oluşturdular.
Şöyle. İyi de yükseliyorlar arkadaşlar. Yavru olmasına rağmen Timur abi vallahi bir haftada acayip nefeslendirmiş. Ben on beş gündür kovalıyorum daha yavruyu. Bu kadar yükseltemedim.
Daha bir şey yok. Daha birkaç takla atıyorlar. Daha yeni çeviriyorlar.
Ama uçuyorlar yani en azından sürekli.
Uçacak öyle öyle. Önce uçacak ki ondan sonra oynayacak o.
Tabii. En azından
Önce nefes açacak, sonra oynamaya başlayacak.
en azından sürekli böyle sağa sola kovalamaya çalışmıyorsun. Yani attın mı direkt
Bir sefer, bir sefer kaldırdığım zaman öyle.
direkt uçuma geçiyorlar arkadaşlar. Yani yavru dediğim böyle olacak ya insan.
Görüntüde bellidir. Çoğunun tüyü teli eksik daha. Yavru tüyü üstündekiler.
Evet.
Biraz tüyünü getirdikten sonra çok muazzam olur.
Hayvanlar yavru tüyüyle uçuyor. Bakın biri zaten havayı başa başlamış. Havaya doğru ata ata yükseliyor. Şimdi şu bak taklayı çevirdi. Biraz alçalıyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane bak bak çeviriyor bak.
Ama tüyleri çok eksik bak farkındaysın.
Tabii abi bak şunu bak en alttaki zaten çok belli. Telekler yok zaten.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi kümeslerin ölçülerini sormuşsunuz geçenki videoda. Onu videoyu yorumda cevaplayamadım. Şu kümesin boyu muhtemelen şuradan şuraya iki yirmi veya iki metre filan.
iki yirmi.
Aynen tam tahmin ettiğim gibi iki yirmiye e, bir.
bir metre yirmi.
Bakın bu kümes iki yirmiye bir metre. Yükseklik de bir galiba.
Evet.
Yükseklik de bir. Bunun ölçüleri böyle arkadaşlar. Çardağı soranlar için de çardağın ölçüsü de iki yirmi.
iki yirmiye iki yirmi.
Aynen. iki yirmiye iki yirmi arkadaşlar. Nokta atışı şey yapıyoruz. Şu kümesin ölçüsünü soranlar varsa bu da ee, iki galiba.
Yakındır.
Aynen bir doksan iki.
Herhalde.
Yanlamasına da bir metre falan galiba.
Aynen öyle.
bir metre. Yükseklik gene bir buçuk.
Yani palet boyu aşağı yukarı.
Aynen. Bu da böyle ölçüleri. Ee, şurada sergi alanı var. Onun ölçüsünü zaten istediğin gibi yap, sergi yapacaksan.
İki tane palet yan yana koyduğun zaman sergi oluyor kardeşim. <laughs> Ben de orası palet.
Evet.
Takozlarını söktüğüm zaman palet.
İki paletle böyle güzel. Vallahi çok iyi olmuş ya. Şurada boz duman bal kafalar var. Çok güzeller. Enseleri dolu maşallah. Şu dişi daha tüye girecek bir daha. Hayvan iyice kendini yapacak arkadaşlar. Bak kırçıllı erkeğe bak. Bu da Gökhan abinin tepesi yamuk bozuna benziyor aynı. Çok güzel. Aynı tepe şekli bile aynı. Şu Terminatörün annesi vardı galiba içeride. Onu göstereyim ben size.
Terminatörün annesi burada, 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 burada. Çok taşın üstünde.
Ha? Kusmuş zaten belli.
Evet.
Arkadaşlar şu yavruların anası bu.
Babası burada. Babası burada.
Baba da çok yakışıklıymış abi ya. Maşallah, emeğine sağlık. Hayvanın kasaya bir bakar mısınız arkadaşlar? Şabap gibi maşallah maşallah.
Ana bu arkadaşlar. Bu ikisinin altı mükemmel bir renk atmış. Yani gördüğüm çıkan böyle.
Evet, koyu renkli çıktı.
Evet ve kanat üstü de çok güzel abi.
Bir de
Şey değil yani, böyle silik duman değil.
evet.
Şeritli, sanki boz gibi rengi dumanlı.
Evet.
Çok güzel çıkmışlar arkadaşlar.
Tepemiz de muazzam. Kulaktan kulağa.
Evet, şöyle Timur abinin de kuşlarla şöyle bir fotoğraf alayım abi. Evet. Heh. Terminatör yavruları. Kuşlar hala uçuyor. İnmek yok. Gördüğünüz gibi altta kuş seyirli olmasına rağmen gelip atmadılar birden. Yani iyi kuş kendini belli ediyor arkadaşlar ya. Normalde mesela yavru havada uçuyorken yere kuş serdim mi yavru ne yapıyor? Hemen kendini salıyor aşağıya. Bunlar hala uçmaya devam ediyor. Bu iyi.
Aynen öyle.
Timur abiyi de yormuyor kuşlar. Bir defa geldi kaldırdı. Hayvanlar direkt kalkışa geçti. Timur abim Ankara kuşu ve Kırıkkale ağırlıklı besliyor.
Kırıkkale ağırlık. Yani Anadolu kuşu genelde. Birkaç takım kostüm kuşu var arada.
Anadolu kuşları besliyor.
İhtiyacı olana, sahiplenmek isteyene onları sahiplendirebilirim.
Evet.
Kostümü tamamen çıkaracağım aradan.
Kostümlerden hemen bahsedelim. Arkadaşlar ihtiyacı olan, sahiplenmek isteyen varsa Timur e, Facebook'tan ulaşabilirsiniz Timur abiye. Ne yazacaklar abi? Timur Bayraktar.
Timur Bayraktar.
Profil resminde sen varsın.
Aynen.
Timur Bayraktar yazdım mı Facebook'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen gösterelim kostümlerden mesela gidecek olanlardan.
Orası bal kabağı mesela platin derler, boz platin.
Şu bal, ha. Şunlar boz duman bal kafa diye geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Şu bal kafaları sahiplenmek isteyen varsa dişi erkek.
Takım halinde artı bir de yavruları var. Arkadaki yavru.
Aa lan şurada bir de bıdık var. Bak bak bak, gel buraya gel.
Evet. O da onların yavrusu.
Bu da çok güzel bir yavru atmış yine bal kafa arkadaşlar. Ee, dişi erkek zaten ha yumurtaya kovalıyor erkek.
Tepe tepeli.
Dişiyi.
Hazır, yumurtaya hazır zaten.
Yavru yumurta garantili bir takım böyle boz duman var. Paslı da var galiba abi.
Evet, paslarımız var.
Paslı isteyen varsa paslı güvercin de var. Bana soruyorsunuz mesela abi paslı var mı? Bende yok. Ben iki sene önce bitirdim paslıyı. Geçen bir buçuk sene falan oluyor. Timur abimiz de paslı da bulunuyormuş arkadaşlar. Şunlar çok iyi abi ya. Şunlara baksana maşallah maşallah. Erkeğin göğüse bak ya. Paytak paytak giriyor valla. Ay senin Allah'ına kurban. Bak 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 yeni yeni taklayı çeviriyor. Şöyle bakalım.
Bir takım da orada var. Onlar yumurtadadır.
Evet bir takım da içeride var.
Çift tepe.
Çok güzel. Tip. Aa bak.
Takka perçem.
Takka perçem paslı var. Bir tane de orada kepez var arka tepe.
Evet. O da pastı yine.
Bunları da gene sahiplenmek isterlerse sahiplendirebiliriz.
İkisi de. Tabii.
Evet.
Tabii.
Timur abiye Face'ten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kuşların sağlığı ve sıhhati gayet yerinde. Herhangi bir problem yok. Ama ben kuş sahiplenecek olsam bir paslı yerine Terminatörün yavrularını isterdim.
Hayır. Gönlünde yatanı sorarsan evet.
<laughs> Evet.
Ben de öyle. Çünkü uçurduğum zaman oynayacak. Altında çay içirecek. Bana dat verecek. O zaman eyvallah.
Bunlar tabii ki.
Lan seni ben yerim ya. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak, şuna bak. Maşallah maşallah. Lan gel buraya, gel gel gel. Arkadaşlar yavrulara bakın bak. Hepsi gayet sağlıklı, sıhhatli. Bunlar da çok güzelmiş. Maşallah maşallah.
Evet.
Arkadaşlar bakın norm dumanın farklı versiyonları. Bunlar burada dumanlı diye geçiyor.
Evet, sarı duman bal kafa diye geçer.
Şöyle görüyorsunuz yavruları tepeli. Hepsi tepeli.
Evet.
Şununki özellikle muazzam arkadaşlar.
Genelde tepe abi. Bak kulaktan kulağa bak.
Evet, burguçlara baksana, böyle tepe atmış hayvan.
Kusursuz bir tepe vermiş.
Çok güzel valla. Ben şahsen yani bir kuş sahipleneyim desem Timur abiden paslı almam ya şey olarak. Bunun şu varken içim gitmez yani. Ha. E ben kostüm besleyeceğim kardeşim, ben paslı seviyorum dersen paslı. Çünkü bunun oyunlarıyla bunlar bakın oyun yapıyor. Sadece kostüm değil bu benekliler. Oyun kuşlarının altından gelme olduğu için yapar. Ama şunun kadar yapacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani bunun yeri çok ayrı. Ama gene de paslı bal kafa e, almak isteyenler Timur Bayraktar Facebook'tan Timur abime direkt oradan ulaşabilir. Kendi fotoğrafı varmış, rahatlıkla bulabilirsiniz. Aslanlara bak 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 bak. Bu kuşun ayağında boncuk varsa arkadaşlar. Abi bu boncuklu olan dişi, bu erkeği, bunlar Kırıkkale'nin miydi ikisi de?
Evet. Hayır. Biri Kırıkkale, biri Ankara.
Hah, biri Kırıkkale'nin, biri Ankara'nın.
Evet.
Arka, bu baba olmuş şunlar. Şey mi o, dişi mi o?
Hangisi?
Arkadaki abi.
Erkek bu da.
Şu da erkek.
Hepsi. Bu dişi.
Bunlar şey mi? Şu alt üst mü bunlar?
Evet. Evet.
Bunlar da alt üstmüş arkadaşlar. Baksana fotokopi gibi atmış. Şurada da çok güzel yavrular var arkadaşlar. Onları da gösterebilir misin Timur abi yavrularını? Ne güzel sergi alanını bulmuşken. Sergi alanı da var. Her yer yemyeşil var ya. Tam hayal ettiğim çatı kümesi arkadaşlar. Çatı çok geniş ya. Çok güzel bir yeri var. Lan! Ulan var şu paslı bozun tepelisi çok güzel arkadaşlar ya.
Evet.
Bunlar oyun kuşunun altı değil mi abi? Oyun kuşu mu?
Evet.
Aynen. Bunlar da oyun kuşlarının altı. Hepsi oyun kuşu arkadaşlar bunların. Şöyle elimize. Ama benim favorim bunlar. Terminatörün altları. Anaları zaten çok iddialı bir isme sahip.
Aynen.
Allah'ın izniyle bunlar uçarsa. Bu Terminatörün altından burada var mı abi havada?
Yok.
Havada Terminatörün
Terminatörün kanı var orada ama aynı altından değil.
o, a, orijinal altı yok ama kanı varmış.
Değil.
Arkadaşlar bakın alçalmak yerine iyice yükseldiler. Havada güzel böyle nem yok denecek kadar az Antalya'da. Hayvanların keyfi çok yerinde.
Yükseldikçe yükseliyorlar. Yükseldikçe yükseliyorlar. Allah atmaca yüzü göstermiş.
Amin cümlemize. Keyifle izlemek nasip etsin.
Vallahi billahi. Amin abi amin. Şu kuşlar herhalde şuradan atıyor değil mi abi? Güneşi arkaya alıyorlar. Ee, hedefe buradan mı çeviriyor?
Henüz bunlar yavru daha, yer yapmadılar.
Ee, daha önce yer yapanlar nereden geliyor?
Genelde an- annesi buradan gelir. Buradan direkt, evet, direkt buradan gelir ama vurur oynar, seferini yapar, bakar.
Annesi şu, şu aradan geliyor. Şuradan. Aa, çardağın yeri de ayarlı bakın arkadaşlar. Kuş oradan geliyor. Çardak burada, seferi koydu mu direkt gözlemliyor.
Evet.
Timur abi işi biliyor arkadaşlar.
Oturduğun yerden izleyebilirsin abi.
Timur abi işi biliyor. Geçen bir postalar göstermiştim. Postalarla ilgili mesajlar gelmiş arkadaşlar.
Postalarımız da duruyor.
Ee, abi bu postaları yavruyken dişi erkek olayı garanti mi yani? Tam bilebiliyorsunuz mu mesela dört takım alsak diyor.
Yüzde seksen biliriz.
yüzde seksen belli oluyormuş arkadaşlar. Ben size tekrar postaları göstereyim. Şöyle kapı içeriden kaçırmadan postaları. Bakın arkadaşlar. Posta sahiplenmek isteyen olursa da çok güzel burada. Bunlar kaç aylık abi? üç mü?
Bunlar üç aylık yaklaşık.
üç aylıklarmış arkadaşlar. Çok güzeller ya.
Daha yeni uçuma verdik bunları zaten. Çatı öğreniyorlar şu anda. Hava yüzünü yeni gördüler yani.
Vallahi ben kümesi aldım. Çatı yaptım. Aslında hazır eş düşünüyordum ben direkt hazır eş. Ee,
Bu ikisi takım bak, bir dişi bir erkek.
hmm,
Dumanlılar.
dumanlar.
Diğerleri daha küçük onlara nazaran.
Evet, diğerleri küçük aynı.
Henüz
Bunlar direkt yavru yumurtaya hemen uygun değil. Daha üç ayları var arkadaşlar kızması için.
yok. Yani yaklaşık.
Gene dediğim gibi e, filo halinde toplu almak isteyen olursa mesela ben on tane erkek uçuracağım veya ben on erkek on dişi istiyorum diyorsa temin ediyor arkadaşlar. Çünkü Timur abi posta üretimi de yapıyor.
Evet.
Farklı kümesi de var büyük. Ee, oradan üretiyor, buraya getiriyor. Dediğim gibi posta alacağım ben, uçuracağım, ileriden atayım, yüz, işte alıştığı zaman yüz kilometreden atayım, iki yüzden atayım diyorsanız onlar için de yarış postası.
Atarız. Ben genelde buradan Alanya'dan, Belek yolundan veya Korkuteli'nden oradan salıyorum. Geliyor kuşlarım.
Evet.
Öyle antrenman veriyorum. İlk önce damı tanıtıyorum. Sonra
Tabii abi sırayla mesafe mesafe aynen.
kızmaya başladığı zaman mesafeyi uzatıyorum.
Örnek veriyorum, buradasınız. Şimdi alıştırdım. Buraya iniyorlar, çıkıyorlar, geziyorlar. Önce bir mesela beş yüz metreden atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra iki kilometre. ikiyi beş yapıyorsun. beşi on.
İlk önce Konyaaltı'ndan atıyorum.
Ha.
İlk Konyaaltı, sonra açılıyoruz.
İlk önce
Mesafeyi uzatıyoruz. Her seferinde farklı.
sırayla uzatıyorsunuz. Posta bakın farklı bir olay arkadaşlar. Yani postanın zevki ayrı, böyle yirmi tane salıyorsun tamam mı? iki yüz kilometreden örnek veriyorum. Tam iyice alıştırdın.
Evet.
yirmisi birden geldiği zaman insana mutluluk veriyor. Bazen yanında sürprizlerle birlikte.
Arkasından biri kovalıyormuş gibi koşarcasına gelir.
Evet. Evet. Ee, bir de bazen sürprizle geliyorlar. Mesela araya karışan oluyor.
Araya karışan da olabilir.
Alıp geliyorlar.
Olur. O da tanıdığımız, bildiğimiz insanlardır genelde.
Ayağında mamuzu vardır.
Evet.
Numarası vardır. Ararız, sorarız.
Onları da şey yapıyoruz diyorsunuz.
Kuş sahibine yakışır. Verir, iade ederiz.
Aynen öyle. Arkadaşlar dediğim gibi posta sahiplenebilir. Bak oyun kuşu istiyorsanız var. Posta var. Paslı var. Balgafa var. Ankara kuşu var. Ben Kırıkkale istiyorum diyorsanız saf Kırıkkale'nin altı da var. Yok ben abi Ankara Kırıkkale kırık olmasın, sadece Ankara istiyorum diyorsanız Ankara da var. İkisinin birleşimini çok merak ediyorum. İkisinin altı nasıl oynuyor diyorsanız o da var.
Zaman içinde onu da göstereceğim nasip olursa.
Evet. Aynen öyle.
Kırıkkale, Ankara yan yana.
Kırıkkale ve Ankara kuşu yan yana arkadaşlar. Vallahi ben de çok merak içerisindeyim. Ee, muhtemelen bu yavrular iki buçuk ay var. E, çünkü hemen bir yanda oyun kuşu sökülmüyor arkadaşlar. Yoğun antrenman gerekiyor. İki buçuk bilemediğiniz üç ay içinde bunlar aşağı yukarı hazır olurlar. Allah nasip ederse atmaca matmaca bir şey almazsa kuşları gelip burada sizinle birlikte ben de çok izlemeyi isterim arkadaşlar. Yani Kırıkkale ile Ankara kuşunun altını merak ediyorum. Çünkü farklı meziyette kuşlar.
Evet.
Ankara'nın kuşu çok farklı oynuyor. Kırıkkale'nin kuşu farklı oynuyor. İkisinin birleşimi muazzam bir şey olacağından hiç şüphemiz yok. Videomuzun sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Timur abinin ben yerini, mekanını, kümesini çok beğendim. Bakın kuşların hepsi de geliyor. Yerine atıyorlar arkadaşlar. Sağa sola başka yere gitmiyorlar. Kuşlarımız indi. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Timur abiye ulaşmak isteyen gene Facebook'tan ulaşabilir. Facebook Timur Bayraktar. Tekrar tekrar hatırlatayım. YouTube kanalı da var. Timur Bayraktar diye, ona da abone olabilirsiniz. Hani kuşlar yavaş yavaş artık oynamaya başladığında seferlerini böyle ufak ufak atıp oradan kuşları da takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Var mı Timur abi diyeceğim bir şey?
Sağlıklı, sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın.
Hepiniz evet, öncelikle evde kalın arkadaşlar.
Öncelikle evde kalın.
Benim gibi çatı çatı gezmeyin. Ama şeyim var yani, maskem var, merak etmeyin. Maskeyle geziyoruz arkadaşlar. Maskesiz sokağa çıkmayın. Ee, yeni bir videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kümeslerin ölçülerini verdim. Merak edenler varmış. YouTube kanalını merak edenler vardı. Timur Bayraktar. Gene aşağıya linki atarım. Diğer videoyu dün akşam yükledim. Linkini atmayı unuttum. Bugün atacağım onun linkini de. Telefondan öyle koymuştum, yüklenmiş. Ee, dediğim gibi Face'i verdik. Orayı verdik. Merak edilen her şeyi söyledik herhalde arkadaşlar. Kuşların anaları, ataları, soyunu sopunu da işte bakın dişi orada. Yavruların e, baba şu galiba. Baba burada. Gene dişinin e, farklı kandan soyları var. Burada da şunları bir daha bir göstereyim. Şundaki güzelliğe bir bak, şundaki güzelliğe. Gel lan buraya. Arkadaşlar çok güzel çıkmışlar. Maşallah maşallah. Görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.